Planlar ve rutinler nasıl takla atabiliyor'a örnek olarak iş arasında, inşallah mailim ötmez buradan. İş arasında bir kamerayı açıp size bir şeyler göstereyim istedim. Şimdi ben Mayıs ayını şu kitapla bitireceğim sanıyordum. Bunu okuyorum. Sonra dün akşam bir tane Matthew Perry belgeseli izledim. Onun resmini şuraya koyarım. Şu an ismini hatırlamıyorum. Onun şeyi de, anı kitabı da çıktığı an indirip ben Kobo'ya yüklemiştim okurum diye ama bir türlü başlayamamıştım. Belgeseli fırsat bularak bir yandan buna da başladım. Sonra bugün ben basın bülteni yazarken <laughs> kapı çaldı. <laughs> Ve bu geldi. Bunu inanılmaz merak ediyordum. Bu arada ben Domingo'nun sitesinden sipariş verdim. Orada hatta sipariş verdikçe puan falan da toplayabiliyorsunuz. Benim de epey bir puanlarım birikmiş. Bayağı bir indirimli geldi yani. Ön sipariş dediğinden eminim. Şu an yine bir Smile klasiği olarak dönüp kontrol etmedim tabii ki. Ön sipariş dediğinden eminim, böyle haftaya gelir. Bugün ayın kaçı? Gerçi 27'sinde mi çıkıyor diyordu. Haftaya gelir falan diye hayal etmiştim. Onunla birlikte hatta şunu da ısmarladım. İkisini beraber ısmarlamak için bekliyordum. Haftaya gelir zannettim ama şimdi geldi. O yüzden mesaim biterse inşallah buna başlıyorum. Bu sefer uzun zamandır ilk defa bir kitap için bu kadar heyecanlıyım. Umarım üzmez. Bakalım. Evet, kitabı okudum, bitirdim ve üstünde biraz konuşmak istiyorum. Bunun üstünde konuşmaya karar verdiğimde de şunu fark ettim. Ben böyle uzun uzun blog yazdığım dönemlerde, bloggerlık dönemlerimden bu yana hiç böyle tek bir kitap hakkında uzun uzun yazmamışım da konuşmamışım da. Neyse, belki hoşunuza giderse bu bir şeyin başlangıcı olabilir. Tabii bunu demişken her kitap hakkında da uzun uzun konuşasım gelmiyor ama bazılarında oluyor. Bazılarında oluyor. Şimdi ben bu kitabı Nerede gördüğümü hatırlamıyorum. Book Riot diye bir site var böyle yakından takip ettiğim, orası olabilir. Tanıtım yazısını okuyunca çok merak etmiştim. Hatta Kobo'ya da indirmiştim ama bir türlü sıra gelmemişti. Sonra Domingo'dan çıktığını görünce tekrardan bir heyecanlandım ve hemen alıp okudum. Şöyle ki bu elime geçtiğinde konusunu bile hatırlamıyordum. Öyle söyleyeyim size yani. Tekrardan arkasını da okumadım. O yüzden benim için büyük bir şeyler sürpriz oldu. Ama şu an arkasındaki tanıtım yazısını okudum. Ve hani bu videoya spoiler uyarısı koyacağım ama zaten arka yazısında da çok fazla spoiler vermişler. O yüzden size ilk önce onu okuyayım. Bir Hooters garsonuyla bir Amerikan güreşçisinin kızı Margot Millett, ödenmemiş faturalarla geçen çocukluk yılları sayesinde kendi ayakları üstünde durmaktan başka çaresi olmadığını öğrenmişti. Geçmişinden sıyrılmak için üniversitede edebiyat okumaya başladığında aklındaki son şey evli profesörüne gönlünü kaptırıp hamile kalmaktı. Margot 20 yaşında, kucağında bir bebekle işsiz ve beş parasız kalmıştı. Yıllardır görmediği babası Jinx kapıda belirip bebeğin bakımına destek sözü verince Margot biraz nefes aldı ve bir plan yaptı. Bir OnlyFans hesabı açacak ve Jinx'in geçmişinden aldığı ilhamla karşı koyulmaz bir karakter yaratacaktı. Plan kısa sürede başarıya, Margot ise çevrim içi şöhrete kavuştu. Bedeli ise gecikmeyecekti. Aynı profesör bu kez doğmasını bile istemediği çocuğunun velayetini almak için Margot'un karşısındaydı. Özet bu. Kitabı... <coughs> Ay çok pardon. Kitabı gerçekten aslında bayağı bol bol, şunu elimden bırakacağım bu arada. Aslında bol bol spoiler vererek arka sayfada özetlemişler. Şimdi benim üzerine yorum yapmak istediğim kısımlara gelirsek, bir kere işte 20 yaşında bir kız üniversitedeki profesörüne hamile kalıyor. Bu benim en azından hani Amerikan edebiyatında, gerçek hayatta da çok gördüğüm bir şey. Bizim şeyde de, bizim üniversitede de mesela işte bebek arabasıyla, kucağında çocukla okula gelenler vardı. Onların hepsi tabii profesörlerden olan çocuklar değiller ama benim gördüğüm ve duyduğum orada çok genç yaşta hamile kalan çok fazla insan var. Belki burada da öyledir, biz görmüyoruzdur, onu bilmiyorum. O yüzden hani birebir gördüklerim üzerinden gitmek istedim. Bir anda Seli kablolara takıldı, bir şeyler oldu galiba. O arada tuhaf bir ses <laughs> geldiyse kusura bakmayın, o onun sesi. Neyse, ne diyordum? Evet, yani olay profesörüyle yatması ve onunla hamile kalmasıyla başlıyor. Ya benim de okul hayatım boyunca tabii böyle hayran kaldığım, ettiğim hocalarım vesaire oldu ama hiçbir zaman o gözle bakmadığım için ben bu konuyu çok iyi anlamıyorum. O yüzden buraları geçiyorum. Sonuçta başınıza bir şeyler geliyorsa geliyor.
İkinci olarak bazı yerleri, bu arada bunu da kitapta daha başlarda bir yerde hemen anlıyorsunuz ne yaptığını. Bazı yerlerde birinci tekil şahıs, bazı yerlerde de üçüncü tekil şahıstan anlatmış hikayeyi. Böyle şey gibi geldi bana, hani bazı konular hakkında konuşmak çok daha zordur. Filmlerde falan da şey muhabbeti vardır ya, işte bir arkadaşım için soruyorum, işte birisi şöyle şöyle yapsaydı sen ona ne yap derdin falan diye, halbuki kendilerinden bahsediyorlar. Tam böyle onu işte bu şahıslar arasındaki anlatımla yapmış gibi geldi. O kısmı benim çok hoşuma gitti. Yani böyle anlatınca kulağınızı biraz kafa karıştırır gibi geliyor ama hayır, yani çoğu yerde evet kendisi anlatıyor. Hatta hepsini kendisi anlatıyor ama bazı yerlerde yüksek ihtimalle hem daha fazla ayrıntı verebilmek için, çünkü üçüncü tekil şahıs ağzı öyledir ya, her şeyi görür o. Kendinizin göremediği şeyleri görür, dışarıdan bakar vesaire. Bazı yerleri o şekilde anlatıyor, bazı, bazı şeyleri direkt böyle kendi ağzından anlatıyor. O ayrıntı inanılmaz hoşuma gitti. Sonrasında işsiz kaldıktan sonra da, bu arada işsiz kalması da şöyle, kendisi okula giderken bir yandan garsonluk yapıyor. Annesi Hooters'da çalışıyordu. Hooters da bu arada Amerika'da bir hamburgerci ama neyse, şuraya bir görsel koyarım. O zaman anlayacaksınız nasıl bir yer olduğunu. Kendisi öyle bir yerde değil. Yani benim anladığım normal böyle bir restoranda garsonluk yapıyor. Ama tabii hamile kaldıktan sonra, daha doğrusu doğurduktan sonra ona da devam edemiyor. Zaten oradaki patronu da bir şekilde allem edip kallem edip senin aslında çocuğuna zaman ayırman lazım. O yüzden ben seni işten çıkaracağım gibi bir muhabbetler falan da dönüyor orada. Neyse, oraya geçtik. Sonuçta bebeğin doğduğu dönemde bir evde 4 kişi kalıyorlar. 3 tane ev arkadaşı var. Bunlardan bir tanesi Suzy ki ileride zaten Suzy hep yanında olacak. Farklı farklı şekillerde karşımıza çıkacak. Ama öbür iki kız ben işte böyle bebekle bilmem neyle uğraşamam deyip evden çıkınca hele daha kötü bir durumda kalıyor ve iş bulması, para bulması şart tabii ki haliyle. Sonrasında bu OnlyFans kısmına tam nereden girmişti şu an onu hatırlayamadım. Not almamışım ama bunun babası eski güreşçi. O da işte zamanında hiç böyle ortalıkta yokmuş, bilmem neymiş. Hatta sonra gitmiş başkasıyla evlenmiş. Zaten güreşçi olduğu için turnuvalara bilmem nelere katılıyor. Sürekli geziyor ediyor. Hani ortada olmak istese de olamazmış büyük bir ihtimalle. Bir de uyuşturucu bağımlılığı vesaire var. Ama her nedense işte bu bebeğin doğumunda gerçekten adam bir anda kapısında beliriyor ve ben sana destek vermek istiyorum diyor ve hakikaten de veriyor bu arada. Yani o ikisinin arasındaki o Jinx babasının adı, o karakteri de o kadar tatlı yaratmış ki hani böyle bir güreşçi adam hayal ediyorsunuz. Sonra bir bakıyorsunuz bunun salonunda işte bebeği zıplatıyor. Bir yandan da hafif OCD'si var galiba. Buna esiyorlar. <laughs> Gidiyor evi temizliyor. Her yeri çamaşır sularıyla siliyor falan. Sonra işte güreş dolayısıyla çok fazla Japonya'da bulunmuş. Birkaç böyle tarif öğrenmiş. Oturuyor böyle herkese yemek yapıyor.
O da tatlı bir karakterdi yani. Onu da söyleyebilirim. Sanırım onun geçmişte ilişkisi olan, iletişimde olduğu güreşçilerden bir kadının OnlyFans sayfası olduğu için Margo onu ciddi ciddi düşünüyor ve sonunda yapmaya karar veriyor. Herhangi bir bölünme vesaire, işte ışık düştü, bir şey patladı olmazsa <laughs> Simay videosu olmaz biliyorsunuz. Neyse. Şimdi telefonla konuştum geldim. En son ne diyordum acaba? Sanırım Margo'nun babasından ve OnlyFans'ı nasıl keşfettiğinden bahsediyordum. Evet, adamın zamanında ya birlikte çalıştığı ya işte kendi çevresinde bulunan bir güreşçi kadının sayfasını görüp onu inceleyip ona böyle bir hayranlık besleyip sonra bunu ben de yapayım diyerek kendine bir OnlyFans sayfası açıyor. Ama şöyle bir durum var. Ben bu sayfayı açtım, işte memelerimin resmini koydum, bilmem ne ettim falan diye hemen insanlar tabii üye olmaya, para yağdırmaya başlamıyor. Bir yandan da bunun bir pazarlama tarafı var. Zaten asıl o kısımlar bana ilginç geldi. İşte çok fazla takipçisi olan başka kızları buluyor. Onlara birlikte beraber bir şeyler yapalım diyor. Birilerinin podcastine konuk oluyor vesaire. Bir de tüm bu süreçte elinde yeni doğmuş bir bebek olduğunu unutmayın lütfen. Lütfen. Onun bir <laughs> arka planda sürekli hatırlanması lazım. Çünkü gerçekten hiç kolay bir şey değil yani. Neyse. Bu kızlarla ortak bir şey yapıyorlar vesaire vesaire. Margo'nun da aslında okulda okuduğu bölüm edebiyat ya da edebiyatla alakalı bir şey. Benim gördüğüm orada öğrendiklerini işte hikaye anlatımıdır, uydurmadır vesaire, oradaki yeteneklerini bu OnlyFans sayfasının reklamını yapmak için de kullanıyor. Bir yandan işte TikTok'un gücünün farkındalar. Bizim TikTok'ta olmamız gerekiyor diyorlar. İşte birlikte iş yaptığı kızlarla beraber oralara böyle senaryolar yazıyor. Farklı farklı şeyler yapıyor. TikTok'un şeyine uygun tabii. Yani OnlyFans gibi değil onlar. O senaryoları falan bile mesela kitapta yer vermiş. Yani hakikaten ben de izlesem gerçek olsalar ben de gülerdim. O açıdan da hoşuma gitti. Ama tabii ki kız bir türlü nefes alamıyor. Çünkü işte bu bebeğin babası olan hamile kaldığı profesör ilk başta buna bir işte bizim hayatımızda olmayacaksın, hiç kimseye söylemeyeceksin, okulu da bırakacaksın diye adamın annesi bu arada bakın adamın kendisi bile değil. Adamın annesi bir gizlilik sözleşmesi imzalatıyor. İşte hem kıza bir miktar ödeme yapıyor hem de işte çocuk 18'ine gelince kullanmaya başlayabilir diye bir fon mu ne bir şey oluşturuyor. Öyle yani parayı verip bunu susturuyorlar. İşte adamla muhatap olmayacaksın, okulu da bırakacaksın ki o okulu da bırakacaksın kısmı biraz sert olmuş bence. Yani öyle bir durumdan sonra bilmiyorum, ben de herhalde biri zorla bana okulu bıraktırsa kendime gelip de işte başka bir okul bulurum, oradan devam ederim, yapsam bile bir süre zaman alırdı diye düşünüyorum açıkçası. Neyse. Sonra bu adam bir anda çıkıyor diyor ki ben çocuğu senin elinden alacağım.
Orada da bunlar mecburen babasıyla birlikte işte bir avukat buluyorlar. Yeri geliyor sosyal hizmetler işte evini ziyaret ediyor. Çocuğa nasıl bakıyor, ne yapıyor onu inceliyor. Onun arasında bunu işte psikolojik testlere vesaire tabi tutuyorlar. Yani o kısımları ayrıntılı anlatmasını da çok sevdim. Çünkü gerçekten şey tartışması da var. Mesela OnlyFans iş sayılıyor mu? Tabii ki bu muhabbetler başladıktan sonra mahkemedir vesairedir, o riskler ortaya çıktıktan sonra ilk düşündükleri aman tanrım işte ben OnlyFans'deyim, o yüzden işte bu benim için kötü bir şey olacak vesaire diye. Onun en azından dediğim gibi yazar da Amerikalı, olay da Amerika'da, Kaliforniya'da geçiyor zaten. Onun böyle gerçek bir iş sayılması hoşuma gitti. Yani oradan sürekli gelen bir geliri var. Şeyi var işte, kız uyuşturucu bağımlısı değil, bir şey değil. Çocuğa gayet rahat bakıyor. Hatta işte bu yaptığı şeyleri dedim ya, öbür kızlarla videolar çekiyorlar, podcastler yapıyorlar, bilmem neler yapıyorlar. Mesela hep öbür kızların evinde yapıyor. Hiçbir zaman kendi evinde çocuğun olduğu bir ortamda o tarz şeyleri de yapmıyor. O yüzden neden böyle hani kabul edilmesin, başını belaya sokacak bir şey olsun? Orasını ben çok anlamadım ama o kısmın yani bu şekilde başına bela açmadan tamamlanması da hoşuma gitti. Sonra ben buna kaç yıldız verdim? 5 değil 4 yıldız verdim. Onların nedenini de anlatacağım. Ha bu arada başta Jinx'in babasının uyuşturucu bağımlı olduğunu söylemiştim. Margo'nun yanına geldiği zaman bunları böyle biraz atlatmış görünüyor ama böyle işler acısı bir şekilde aslında uyuşturucuyu bırakmadığını, hala devam ettiğini öğreniyoruz. Tam bu işte sosyal hizmetler geldi gitti, çocuğu alalım mı verelim mi bakıyorlar falan derken o tedavi görmeye başlıyor. Mesela onun tedavi için kullandığı ilaçların ismini yazmadım yine. Tedavi için kullandığı ilaç bile bir nevi uyuşturucu kabul edildiği için orada da sorunlar çıkıyor falan. Hani böyle ne bileyim insanların kötü alışkanlıkları var. Onları değiştirmeye çalışıyorlar ama onları değiştirmeye çalışırken yapmanız ve kullanmanız gerekenler bile böyle bir durumda size bela olabiliyor ya. Gerçekten ben hayatın o yanlarına isyandayım. İsyandayım, onu söyleyebilirim. Bir de buraya birkaç tane alıntı yazmıştım. Mesela bir şeyler istemek, bir şeyleri Margo'nun istediği kadar istemek kötü müydü ki? Yani kendi deneyimlerimden yola çıkarsam ki Margo'nunkiyle uzaktan yakından hiçbir alakası yok. Kötü. Bir şey istemeniz kötü. Hatta günah. Öyle şeyler yani. Ben en azından şu anda öyle hissediyorum. Sonra ama Margo biliyordu ki ne yapmış olursanız olun dünya sizi cezalandırmaya can atardı. Bunun da mesela altını çizdim. Çünkü gerçekten ve gerçekten bunu ben de çok hissediyorum. Yani iyi, Margo da bu arada bu konuda çok fazla çelişki yaşıyor. O yüzden biraz da konuya buradan dalmak istedim. Ben de yani iyi bir insan olduğumu düşünüyorum. Hiç kimseye bilerek, isteyerek, yok yere Zarar vermek istemiyorum. İşte ne bileyim onda var bende yok, onunkinde hani çocuklar şey yapar ya, başkasında bir oyuncak vardır, sizde o yoktur, gider onu kırarlar falan. Hiçbir zaman öyle bir insan olmadım, olmam da ama böyle doğru yapmaya çalıştıkça, iyi olmaya çalıştıkça ya da en azından kötülük ne denir? Kötülük yapmamızı gerektirecek mi desem? Bir durumda böyle kendimizi tutup da yapmayınca ben iyi hissediyorum yani. Tamam, okey, doğru olanı yaptım diyebiliyorum ama Margo'nun da işte çok fazla sorguladığı şekilde maalesef hayat her zaman öyle ilerlemiyor. İlerlemiyor. Şimdi neden 5 yıldız vermedim? 4 yıldız verdim. Birincisi, bir dakika şeyi söyleyecektim. Bu arada annesinden hiç bahsetmediğimi fark ettim ama annesi gerçekten inanılmaz bir karakter. Zaten böyle nasıl diyeyim, çok böyle Margo'nun yanında olan, yani bebek doğduğunda buna ben bakamam diyor kafadan mesela. Öyle bir kadın. Sonra o da beraber olmaya başladığı bir adam varmış ama sonra onu da görüyoruz ki zaten çok böyle bilerek isteyerek beraber değil adamla. O da aşırı Hristiyan, hatta kilisede mi ne çalışıyor. İşte Margo'nun bu OnlyFans muhabbetleri ortaya çıkınca o da bir olay oluyor. Kızına böyle uzun uzun tripler falan atıyor. O karakterden de çok hoşlanmadım. Bu arada karakterlerin yani hiçbirine böyle ay canım ben bunu çok sevdim demedim ama böyle hikaye içinde gıcık da etmiyorlar sizi. Bir şekilde akıp gidiyor yani. Bu süreçte işte OnlyFans'de bunlara üye olanlarla mesajlaşıyorlar ediyorlar ya. Oradan konuştuğu bir çocuk vardı. İlk başta tabii ki çocuğa böyle gerçeğin farklı bir versiyonu tarzında işte çocuk soru soruyor. Bana eğer işte ilkokulda en çok sevdiğin öğretmenin hangisiydi onu anlatırsan 100 dolar vereceğim. İşte ne bileyim en sevdiğin tatlının tarifini verirsen 100 dolar vereceğim. İlk başta böyle o tarz konuşmalar yapmaya başlıyorlar. Kız da tabii haklı olarak gerçek ismini paylaşmadığı gibi bunları böyle yine bu edebi becerilerine dayanarak bence hani oradan gelen şeylere dayanarak gerçeğin bir versiyonu olan ama aslında yalan olan yanıtlar yazıyor. Sonra birbirlerinden hoşlaşmaya başlıyorlar vesaire. Bir ara klasik ama sen bana yalan söyledin kıyametleri kopuyor. Ona rağmen çocuk neredeydi? Washington'daydı galiba. Ta Washington'lardan işte Kaliforniya'ya bununla tanışmaya geliyor vesaire. Bunların hepsi okey. Bunların hepsi okey. Her ne kadar bütün bu mesela dating app'lere bilmem nelere falan burun kıvıranlar oluyorsa da hala da oluyor. İlla böyle gidip oradan birileriyle tanışmışız etmişizdir. Bence bunlar hiç anormal şeyler değil. Çünkü Ne bileyim yani bir mantık çerçevesinde yaptığınız zaman mesela sadece internette tanışıp yazıştığınız bir insanı evinize çağırmazsınız herhalde gerizekalı değilsiniz. O tarz şeylere dikkat ettiğiniz zaman bence bunlar okey yani hiçbir sorun yok. Ki benim üniversitede bile işte en sevdiğimiz gruplardan, sevdiğimiz kitaplardan o zamanlar LiveJournal vardı. Hep böyle benzer şeyler hakkında konuştuğumuzu fark edip ya biz tanışsak mı falan deyip sadece oradan yazışmama rağmen yüz yüze tanıştığım ve bugüne kadar hala kanka olduğum insanlar var. O yüzden ben bunlara hiç karşı değilim. Ama onların ilişkisinde böyle bir çok kafama yatmadı. Oradan bir puan kırdım. Çünkü şöyle oluyor. Tanışıyorlar, ediyorlar. İşte çocuk bunun gerçek hayatını görüyor. Bu onun gerçek hayatını görüyor. İşte ilk başta böyle çocuk böyle çok bir zengin havası vesaire yaratıyor ama sonradan öyle olmadığı ortaya çıkıyor bilmem ne. Sonra ki bu böyle bir sene bile değil, çok kısa bir sürede çocuk tekrar bunu gelip ziyaret ediyor. Diyor ki ben diyor işimi bıraktım çünkü orada artık bunalmıştım ama diyor işte sen bu OnlyFans için yaptığın pazarlama çalışmaları bilmem neler onları kullanarak çocuk da yapay zeka alanında bir şeyler yapıyor bu arada. İkimiz güçlerimizi birleştirirsek beraber iş yapabiliriz diyor. Şimdi bakınca iyi bir şey ama ben mesela, bu da belki benim karakterimle alakalıdır bilmiyorum. Böyle birkaç aydır tanıdığım, aslında tam da tanımadığım biriyle işe giremem ya. <laughs> Yapamam yani. Önce bir deneyelim edelim falan derim. İşte böyle hemen şirket kurmaktır bilmem nedir. Onunla da giremem. Bir orası böyle çok hoşuma gitmedi. Hatta nerede bitiyordu? Onlar tam yaptılar mı yapmadılar mı bilmiyoruz. Çünkü hani bunları konuştukları ettikleri biraz daha böyle kendilerine geldikleri falan zamanlarda bitiyor kitap. O okey ama işte bu kısmı benim hiç aklıma yatmadı. Bir de mesela bu arkasında işte şey Margo çok ünlü oldu falan diyor ya, aslında o kadar da ünlü olmuyor hala. Yani o diğer kızların hesapları üzerinden evet iyi para kazanıyor. Hani hayran çekmeye başlıyor ediyor ama öyle çok büyük bir internet ünlüsü vesairesi olmuyor. O yüzden neden öyle yazmışlar onu bilemedim yani. Bir de mesela kitabın arkasında son paragrafta şey diyor tanıtım yazısında. Rufi Thorpe çağımızın çelişkilerini, yorgunluğunu, öfkesini ve kahkahalarını yakalayan bir romanla karşımızda. Yani gerçekten çağımızın çelişkilerini, yorgunluğunu ve öfkesini, kahkaha da var arada tabii, yakaladığını hissettim. O yüzden zaten ilk Instagram'da paylaştığımda da hani beklediğimin üzerinde bir kitap çıktı dememin sebebi de buydu. Yani ben bunu derken böyle Allah'ım okuduğum en edebi eser, en bilmem ne, ona bakmıyorum kesinlikle. Ama bu anlattığım işte kızın davalarda bu işte OnlyFans'cı olmasının bela olmaya çalışması vesaire. İşte sonuçta 20 yaşında kız annelik yapabilir mi yapamaz mı? Onun da çok muhabbetleri oluyor. Çünkü işte hamile kaldığı profesör zaten normalde evli. Onun zaten çoluğu çocuğu var. O zaten baba olmaya alışkın. O şeyler falan giriyor araya. Bir tık böyle bunların detaylarına girdiği için ben beklediğimin üzerinde çıktı dedim şahsen.
Bilmiyorum ya, bunlar gerçekten zor işler. Bir de şeye de çok güldüm dedim ya hani kitabı şu an fiziksel olarak elime aldığımda arkasında ne okuduğumu unutmuştum, konusu neydi unutmuştum diye. Son dönemde özellikle yakın çalıştığım iş arkadaşlarımla sürekli şey esprisi yapıyoruz. OnlyFans'e ayak koymaya başlamama şu kadar kaldı esprisi yapıyoruz. Hatta <laughs> bir tanesi de örnek fotoğraf da yollamıştım. Şuraya koyarım bulursam böyle oluyor mu falan diye. Onlar da bayağı gülüp böyle saçmalama böyle olur mu falan dediler. Onun bile muhabbeti dönmüştü. O yüzden onun üstüne bu muhabbet gelince bayağı bir güldüm kendi kendime. Yani Margo'nun gelişimini görmek de güzel. Hani sonuçta 20 yaşında bir insan, anne olmaya hazır olmayan bir insan. Mesela çocuğu neden doğurmayı karar verdi? Kendisi bile çelişkide, hani şunun için mi istedim, bunun için mi istedim? O tarz şeyleri bana göre bir tık daha gerçekçi yansıttığı için de ben keyifli okudum. Yazarın başka bir kitabını da okumamıştım bu arada. Diğer kitapları ne hakkında bilmiyorum. Onlara da bakacağım. Eğer buna benzer bir şeylerse okuyabilirim diye düşünüyorum. Şimdi bir notlarıma bakayım. Atladığım bir şey var mı? Yok sanırım. Şimdilik benden bu kadar efendim. O zaman videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Lütfen kanala abone olmayı, bana bir tık daha destek olmak isterseniz aşağıdan kanal üyeliklerine göz atmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.